Senin adın ne ya? Senin adın ne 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 ne? Sarı. İnşallah.
Asrın felaketinin yaşandığı Kahramanmaraş'ta yaralar sarılmaya devam ediyor. Bu kapsamda depremzede çocuklara mobil trafik eğitim tırı bünyesinde temel trafik kurallarına ilişkin teorik ve uygulamalı trafik eğitimi verildi.
Çöplerimizi bir poşette biriktireceğiz. Araçta çöplerimizi bir poşette biriktireceğiz. Daha sonra araçtan indiğimizde poşetimizi ne yapacağız? Çöp kutusuna.
Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'ta meydana gelen depremlerin ardından evleri hasar gören ya da yıkılan çocukların morallerinin yerine gelmesi ve küçük yaşlarda trafik eğitimi almaları için çaba harcanıyor.
Aracın ön koltuğuna oturduysanız em- emniyet kemeri taktığınızda emniyet kemeri boynunuza ne yapabilir? Zarar verebilir.
Öğrencilere tırdaki mobil sınıfta ilk olarak temel trafik kurallarına ilişkin teorik trafik eğitimi verildi.
Işıklı yaya geçitlerimiz var. Bir de ışıksız yaya geçitlerimiz var. Ekranda ışıklı yaya geçidini görüyorsunuz.
Teorik eğitimin ardından pratik eğitim için kurulan trafik eğitim parkurunda Kanka Polis eşliğinde trafik eğitim araçları ile uygulamalı trafik eğitimi gerçekleştirildi.
Burada bir dönme işareti var. Kurallarımıza uyarak hemen dönüyoruz. Orada bir tabela var. Ne tabelası o? Sola dönüş olabilir tabelası, değil mi? Ama biz yolumuzdan devam ediyoruz.
Burada bir açıklama yapan E G M Trafik Başkanlığı Eğitim Koordinasyon Şube Müdürü Tolga Hakan, geleceğin sürücüsü çocuklarda farkındalık oluşturmak için bu eğitimlerin verildiğini ifade etti.
Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı olarak e, ülkemiz genelinde e, trafik güvenliği sağlanması için e, trafik denetimlerinin yanında e, trafik eğitimlerine de ağırlık veriyoruz. E, bu amaçla e, ülke genelinde özellikle e, hem e, ilkokul ve ortaokul e, çağındaki çocuklarımıza, e, geleceğin sürücüsü olacak olan çocuklarımıza e, trafik e, bilincinin geliştirilmesi ve trafik farkındalığının e, artırılması amacıyla ve trafik bilgilerinin de e, yoğun olarak verilmesi amacıyla e, mobil trafik eğitim tırı e, projesini iki bin on dokuz yılında hayata geçirdik. E, bu kapsamda da e, iki adet mobil tırımızla, mobil trafik eğitim tırımızla ülke genelinde e, trafik eğitimlerini vermeye devam ediyoruz. E, geçen sene e, iki bin yirmi iki yılında yaklaşık otuz beş bin öğrenciye e, ulaştık. Yine aynı şekilde e, toplam e, öğrenci sayımız geçen sene iki milyon öğrencimize, e, çocuğa ulaşarak e, trafik eğitimlerini verdik. E, bu seneki hedefimiz on milyon öğrenciye ulaşmak. E, dolayısıyla e, hem mobil trafik eğitim tırlarımızda hem çocuk trafik eğitim parklarımızda e, yedi on iki yaş, yaş, çocuğu, e, yaş grubundaki çocuklarımıza e, ulaşarak e, trafik bilgilerinin artırılmasını hedefliyoruz.